Evet arkadaşlarım, yeni konumuzda beraberiz. Ünitemizin ilk konusu olan bölmeyi bir önceki dersimizde işlemiştik. Ünitenin devamı niteliğindeki ikinci konumuz ise bölünebilme kuralları olacak. Bildiğiniz üzere hangi sınava girecek olursanız girin, bölme ve bölünebilmeden mutlaka sorularla karşılaşıyorsunuz. Şunu söylemek isterim ki arkadaşlar, bölünebilme kurallarında ÖSYM'nin sorduğu soru hep aynı standartta bir soru. Aynı soru üzerinden gidiyor. Yeri ve zamanı geldiğinde sorunun hangi tarzda olduğundan da bahsedeceğiz. Dilerseniz önce bölünebilme kurallarını anımsayarak başlayalım. Şöyle ki son basamakları ilgilendiren kuralla başlayalım arkadaşlar. Son basamakları ilgilendiren kurallar, birincisi 0 ile 2 ile bölünebilme kuralı. 2 ile bölünebilme kuralında arkadaşlar sayının birler basamağı 0 ya da 2'nin katı olmalı. 4 ile bölünebilme kuralında ise sayının son iki basamağı 0, 0 ya da 4'ün katı olmalı. 8 ile bölünebilme kuralında ise arkadaşlar sayının son 3 basamağı 0, 0, 0 ya da 8'in katı olmalı. Akılda kalması açısından 2 ile bölünebilme kuralı arkadaşlarım 2 üzeri 1'den son 1 basamak. 4 ile bölünebilme kuralı 2 üzeri 2'den 2 son 2 basamak. 8 ile bölünebilme kuralı ise 2 üzeri 3'ten son 3 basamak olarak düşünebiliriz. Onun dışında 5 ve 25'ten bahsetmemiz gerekiyor. 5 ile bölünebilme kuralı arkadaşlarım sayının birler basamağı 0 ya da 5 olmalıdır. 25 ile bölünebilme kuralı ise arkadaşlar sayının son 2 basamağı 0, 0 ya da 25'in katı olmalıdır. Aynı mantıkla 5 ile bölünebilme kuralında 5 üzeri 1 son 1 basamak. 25 ile bölünebilme kuralı ise arkadaşlarım 5 üzeri 2'den son 2 basamağa bakmamız gerekecek. Son basamakları ilgilendiren son kuralım ise hepimizin aşina olduğu 10 ile bölünebilme kuralı. Sayının neyine bakıyoruz arkadaşlar? Birler basamağı 0 ise tam bölünüyor. Değilse birler basamağındaki rakam o sayının kalanını veriyor. Son basamakları ilgilendiren kurallardan bahsettiğimize göre rakamları toplamını ilgilendiren kurallara bakalım. Arkadaşlarım sayının rakamları toplamını ilgilendiren iki tane kuralım var. Biri 3, diğeri ise 9. 3 ile bölünebilme kuralı sayının rakamları toplamı 3 ya da 3'ün katı olmalıdır. 9 ile bölünebilme kuralı ise arkadaşlarım sayının rakamları toplamı 9 ya da 9'un katı olmalıdır. Onun dışında da son kuralım arkadaşlarım 11 ile bölünebilme. 11 ile bölünebilme kuralı özel bir kuraldır arkadaşlar. Birler basamağından başlamak koşuluyla, artı eksi artı eksi artı nokta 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 şeklinde yazılır. Ve elde edilen bu ifadeleri işleme soktuğumuzda elde ettiğimizin sonucun ne olması lazım? 11'in katı olması lazım. Tekrar diyorum, birler basamağından başlayacağız ve artıyla başlayacağız arkadaşlarım.
Ve bu işlemin sonunda bulduğumuz sonuç negatif olursa ki olabilir. Sayı negatiften kurtulana kadar arkadaşlar bu sayıyı 11 ekliyoruz. Atıyorum soruyu çözdünüz. Artı eksi artı eksi artı diye yazdınız. İfadelerin toplama ve çıkarma işlemlerini gerçekleştirdiniz. Sonucu eksi 2 buldunuz. Şimdi kalanın eksi 2 olması mümkün değil. Ne ekliyoruz hemen? 11 ekliyoruz ve eksi 2 artı 11'den 9 oluyor sorunun kalanı. Ya da eksi 20 buldunuz. 11 eklediniz, eksi 9. Hala negatif olduğu için bir daha 11 eklemeniz gerekiyor. Yani ne zaman ki negatiften kurtardınız, 11 ekleme işlemini orada bırakıyorsunuz arkadaşlarım. 11 ile ilgili de şunu söylemem lazım. Tüm basamakları ilgilendiren bir kural olduğu için de özel bir kuraldır arkadaşlar. Dilerseniz 11 ile bölünme kuralının uygulanışını bir örnek üzerinde konuşalım. Sorumuz şu. 4 basamaklı 2A 2 4 A5 sayısı 11 ile bölündüğünde bölünebildiğine göre A sayısı kaçtır? Sayımız neymiş arkadaşlarım? 24 A 5. Hemen ne yapıyorum? Birler basamağından başlamak üzere artı, eksi, artı, eksi. Bakınız arkadaşlarım. Toplamları artıları ne oluyor? 5 artı 4'ten 9. Eksileri ise arkadaşlarım eksi 2, eksi A. Ne olmasını bekliyoruz bunun? 11'in katı. Çünkü ne diyordu? 11 ile tam bölünebildiğine göre. Yani 7 eksi A'nın 11'in katı olmasını bekliyoruz. O halde arkadaşlarım A kaç olacak? 7. Çünkü ne oluyor? 0 11'in 0 katı olduğu için A'ya ne diyeceğiz? 7 diyeceğiz. Yani bu soru için cevabımız D şıkkı olacak. ÖSYM'nin böyle bir soru sormasını asla beklemeyin. Biz burada sadece 11 ile bölünme kuralının nasıl uygulandığını göstermiş olduk. Evet, geldim bir diğer soruma. Bakınız arkadaşlarım, diyor ki bir x sayısının rakamlarının sayı değerleri toplamı 38'dir. Buna göre x üzeri 4 sayısının 9 ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi biz bir ifadenin 9 ile bölümünden kalanı nasıl inceliyorduk? Rakamları toplamına bakıyorduk. Ki zaten burada gördüğünüz gibi x sayısının rakamları toplamını vermiş. O halde arkadaşlar x'in rakamları toplamı 38 ise kalanı nasıl bulacağım? 38'i 9'a böldüğümde yine 9'a bölüyorum. Bölüm 4, 36. Kalan da ne olacak? 2 olacak. Bölmede bahsettiğim bir kural vardı. Notum şuydu. Bölünen sayıyı arkadaşlar kalanı yazabilirim demiştim. Yani x üzeri 4'te ben x yerine arkadaşlar ne yazabilirim? 2'yi yazabilirim. O halde sayım ne olacak? 2 üzeri 4 sayısı. Bu da kaç oluyor arkadaşlarım? 16. 16 sayısının da 9 ile bölümünden kalanı nasıl bulacağım?
Böldüm ve kalan kaç oldu? 7 oldu. Arkadaşlarım sorunun cevabı 7. Aynı zamanda bu soruyla ilgili bahsetmem gereken bir diğer nokta daha var. Şimdi ne demiştik? Bir x sayısının rakamlarının sayı değerleri toplamı kaçtı? 38'di. Biz bu 38'in bir daha rakamlarını toplarsak arkadaşlar 3 artı 8'den 11. Bir daha toplarsak 2. Yani kalan ne olacak? 2. Biz az önce 9'a böldüğümüzde de ne yapmıştık? Bunu 2 bulmuştuk. Yani buradan sonuca varıyoruz. Bu toplama işlemi bir defa değil, n defa, yani defalarca yapmamız herhangi bir sakınca yok. Az önce gördüğünüz gibi şu 16 sayısında da yine gördüğünüzde 1 artı 6'dan yine arkadaşlar kalanın 7 olduğunu da bulabilirdik. Nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Ancak benim önerim şu şekilde yapmanız. Çünkü bazen daha büyük ifadeler karşımıza çıktığında sonuçta süreyle de yarışıyoruz. Bu şekilde yapmanız zaman kazanmak açısından daha sağlıklı olacaktır. Evet, daha önce ÖSYM'nin eski yıllarda sorduğu bir antrenman niteliğindeki bir soru artık bizim için. Yani eski yıllarda sorulmuş olabilir. Artık bizim için antrenman niteliğinde bir soru. İki basamaklı AB sayısı 4 ile tam bölünmekte ve 10 ile bölündüğünde 4 kalanını vermekteymiş. Arkadaşlarım öncelikle şunu hemen dikkatini çekmesi gerekiyor. 10 ile bölündüğünde ne yapıyormuş? 4 kalanını veriyormuş. O halde birler basamağı ne olacak? 4. Yani AB sayısı neye eşitmiş? A 4. Onun dışında 4 ile tam bölünebilmekte. 4 ile bölüneme kuralı neydi? Son iki basamak ki zaten sayı iki basamaklı. Bakınız 1 verdiğim zaman arkadaşlar 14 sayısı ne yapmaz? Bölünmez. O halde nereye geçiyorum? 2'ye. 24 tam bölünür. 34 sayısı 4'e bölünmez. 44 bölünür. 54 sayısı bölünmez. 64 bölünür. 74 sayısı bölünmez. 84 bölünür. 94 sayısı bölünmez. Burada bırakıyorum çünkü A4 iki basamaklı sayıydı. O halde A artı B'nin alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar A 4 farklı değer alıyorsa A artı B de otomatikman ne alacak? 4 farklı değer alacak. Sorunun cevabı 4 olacak. Dilerseniz bunların hangi farklı değerler olduğunu da görebiliriz. Soru çünkü toplamı da olabilirdi. Farklı değerlerin toplamı da olabilirdi. Biz burada B'nin her zaman ne olduğunu biliyoruz? 4 olduğunu biliyoruz. O halde gördüğünüz gibi 6, 8, 10 ve 12 olmak üzere 4 farklı değer alacak. Evet. 13 basamaklı 5, 5, 5, 5, 5 sayısının 8 ile bölümünden kalan x, 3 ile bölümünden kalan y, 11 ile bölümünden kalan ise arkadaşlar z. Buna göre x artı y artı z toplamı kaçtır? Dilerseniz önce 8 ile başlayalım. Bir sayının 8 ile bölümünden kalanı nasıl buluyorduk arkadaşlar? Son 3 basamağına bakmamız yeterliydi. O halde 5, 5, 5 sayısını ne yapıyorum? 8'e bölüyorum.
Evet, 55'in içinde 8 kaç defa olacak arkadaşlar? 6 defa. 48, 7, 5. 75'in içinde 8 kaç defa var arkadaşlarım? 9, 72 ve kalan ne oldu? 3 oldu. O halde arkadaşlarım bu da neye eşitti? 8'e bölümünden kalan x'i veriyordu. O halde x'in kaç olduğu sonucuna vardık? 3 olduğu sonucuna vardık. Daha sonra 3 ile bölümünden kalan ise y'ymiş arkadaşlar. 3 ile bölünme kuralımız neydi? Rakamları toplamıyla ilgileniyordum. Rakamları toplamıyla, yani 5 artı 5 artı nokta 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 5. Kaç tane 5 var? 13 basamaklı olduğu için bu sayı 13 tane 5'in toplamı da 13 çarpı 5'ten ne olacak? 65. 65 sayısını bir daha toplarsam arkadaşlarım ne olacak? 11. Bir daha toplarsam ne olacak? 2. Yani y sayısı da neye eşitmiş? 2'ye. Ya da dilerseniz bu 65'i alıp direkt ne yapabilirdik? 3'e de bölebilirdik. Şu iki kalanını bulabilmek için. Bu da ne olacaktı arkadaşlar? 2, 6, 0, 5, 1, 3. Kalan yine ne olacaktı? 2 olacaktı. Hangi metotla bulmak isterseniz bulun. Gördüğünüz gibi y'yi kaç buluyorsunuz arkadaşlarım? 2 buluyorsunuz. Ve son olarak da arkadaşlarım 11 ile bölümünden kalan ise neymiş? Z'ymiş. 11 ile bölünme kuralımız neydi? Sayıyı yazalım. Birler basamağından başlamak üzere ve artı ile başlıyorduk değil mi? Artı, eksi, artı diye devam edecekti arkadaşlar. Artı, eksi, artı diye devam edecekti. Ve bunların ifadelerini ne yapıyordum? İşleme sokacaktım, doğru mu? Bakınız 13 basamaklı olduğuna göre, yani şu ifadenin şurasında kaç basamak var? 12 tane var. Ve bunun 6 tanesi negatif, 6 tanesi pozitif olduğu için birbirini götürür mü? Götürür. Geriye de ne kalacak? Şuradaki 5 kalacak. O halde z eşittir ne olacak arkadaşlarım? 5 olacak. Tek sayıda, yani 13, 15, 17 gibi verirse en son basamaktaki bir ifadenin kalması gerekiyor. Doğru mu? Yani arkadaşlarım ne oluyor? X sayısı 3, Y sayısı 2, Z sayısı da 5 olduğu için bunların toplamları da kaç olacak? 10 olacak. Yani bu soru için doğru cevabımız B şıkkı olur. Geldim özel bölünebilme kurallarına. Evet arkadaşlarım, şimdiye kadar işlemiş olduğumuz kuralların üstünden bir daha geçelim. Hangilerini konuştuk? 2, 4, 8, 5, 25, 10, 3, 9 ve 11. Peki soruda bu kuralların dışında herhangi bir kuralla karşı karşıya gelirsek, örneğin 6, 12, 15, 30, 36, 44, 45, 55 verdiğimiz bazı örnekler slaytınızda gördüğünüz gibi. O zaman ne yapacağız? Arkadaşlar o zaman bize verilen ifadeyi öyle iki çarpan olarak yazacağız ki bu iki çarpanın kuralda ayrı ayrı ne olması gerekecek? Yer olması gerekecek. Gördüğünüz gibi örneğin 6 için neyi incelememiz gerekiyor? 2 ve 3'ü. 12 için ne incelememiz lazım? 3'ü ve 4'ü. Yeri gelmişken şundan bahsedeyim arkadaşlar. 12 ile bölünme kuralında şu hatayı asla yapmıyoruz. Şöyle ki 12 ise kuralım, ben bunu 2 ve 6 diye ayırırım. Daha sonra da 6'yı 2 ve 3 diye ayırırım diye bir şey arkadaşlar söz konusu bile değil. Bu ifade ne oluyor? Yanlış oluyor. 15 olduğunda ne olacak? 3 ve 5 ile ilgileniyorum. Daha çok hata yapılan yerlerden biri de burası. 30 olduğunda arkadaşlar neyle ilgilenmem lazım? 3 ve 10'la. Yani 30'da şöyle bir şey yapmıyoruz. Bunu 2 ve 15 diye ayırıp daha sonra da bunu 3 ve 5 diye ayırayım diye bir şey ne yapmıyoruz? Yapmıyoruz arkadaşlar. Bunlar hatalı. Ayırdığınız iki kuralında ne olması gerekiyor? Ayrı ayrı yerin olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi neydi? 3 ve 10 gibi. 36 olunca 4 ve 9. 44 olunca 4 ve 11. 45 olunca 5 ve 9. 55 olunca 5 ve 11 gibi. Yani iki kuralında nesi var arkadaşlar? Ayrı ayrı bahsettiğimiz kurallarda yeri var. Peki bunlardan soru çözümüne hangisi ile başlamamız gerekecek? Arkadaşlar soru çözümüne son basamakları ilgilendiren kuralla başlarız. Yani bunlar nelerdi? 2, 4, 8, 5, 25 ve 10. Bunlardan herhangi biri varsa onlarla başlıyorum. Daha sonra da diğerleri neydi arkadaşlar? 3, 9 ve 11 ile de soruyu devam ettiriyorum. Aklınıza şöyle bir şey gelmesin. Atıyorum hem 4 ile hem 8 ile ikisiyle birlikte başlayan bir soru olur mu? Olmaz. Son basamakları ilgilendiren bir tane olacak. Diğer 3, 9 ve 11'den bir tane olacak arkadaşlar. Soru bu şekilde yazılır. ÖSYM'nin tarzı da budur. Örneğin 4 basamaklı A2 5B sayısı 6 ile kalansız bölünebildiğine göre A artı B toplamının en küçük değeri kaçtır? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi A 2, 5, B 6 ile tam bölünüyorsa ben neyi inceleyeceğim? 2 ve 3'ü inceleyeceğim. Önce hangisiyle başlıyorum soru çözümüne? Son basamakları ilgilendiren kural 2 olduğu için arkadaşlarım 2 ile başlıyorum. Ve ne istiyor benden? A artı B'nin en küçük değerini istiyor. Normalde 2 ile bölünme kuralı için neyi incelemem lazım? Son basamak olan B'yi. Ve buna 0 ve 2'nin tüm katlarını yazabilirim. Peki en küçük dediği için neyi almam gerekiyor?
0'ı. Evet, daha sonra neyle devam ediyorum? Arkadaşlarım 3 ile bölünebilme kuralıyla. 3 ile bölünebilme kuralı neydi? Rakamları toplamıyla ilgileniyordum. Doğru mu? Bakınız 2, 5 ve 0. Bunların toplamları kaç oluyor? 7 oluyor. A'ya en az kaç verebilirim? 3'ün katı olabilmesi için arkadaşlar 2 verebilirim. Yani A artı B'nin en küçük değeri kaç olacak? 2 olacak. Yani cevap B şıkkı olacak. Evet, soruyu normal ÖSYM'nin artık son yıllarda getirdiği formata taşımış olduk. Bundan sonraki sorular çok önemli arkadaşlarım. 4 basamaklı, rakamları farklı, unutmuyoruz, rakamları farklı. A27B sayısı 15 ile bölünebilen bir tek sayıdır. Şimdi arkadaşlar 15 ile bölünebilme kuralı neydi? Nasıl inceleyecektim? 3 ve 5. Hangisiyle soru çözümüne başlayacağım? Son basamakları ilgilendiren kural burada 5 olduğu için 5 ile başlayacağım. Peki 5 ile tam bölünebilmesi için birler basamağının ne olması gerekiyordu? 0 ya da 5 olması gerekiyordu. Ancak ben şunu biliyorum ki arkadaşlar tek sayıymış. O halde ne yapamam? Son basamağına 0'ı alamam. Neyi almam gerekiyor? 5'i. Sayıyı yazıyorum. A, 2, 7, 5. Arkadaşlar 0'ı yazamadım. Tek sayı olduğu için 5'i yazdım. A, 2, 7, 5 sayısının artık neyle ilgileneceğim? 3 ile tam bölünebilmesiyle ilgileniyorum. 3 ile bölünebilme kuralını tekrar anımsatıyorum. Rakamları toplamıyla ilgileniyorduk. Evet, rakamları toplamı yani A artı 9, 14 eşittir ne olması gerekiyor arkadaşlar? 3'ün katı olması gerekiyor. Peki A'nın alabileceği önce tüm durumları bir yazalım. Ne olabilir? 1 olursa 15 olur ve 3'ün katı olur. Daha sonra 4 olursa 18 olur ve 3'ün katı olur. 7 olursa 21 olur ve 3'ün katı olur. Ancak sayıda ne demişti? Rakamları farklı demişti. Yani arkadaşlar 2, 7 ve 5'in burada çözüm olamayacağını görüyoruz. O halde 7'yi ne yaptım arkadaşlar? Çözüm olarak alamadım. 1 ve 4 bu soru için cevabımız olacak. Kaç farklı değer alır diyor. Kaç farklı değer alacak arkadaşlarım? 2 farklı değer alacak. Sorumuzun cevabı da B şıkkı olacak. Evet, geldim bir diğer soruma. 5 basamaklı, yine rakamları farklı unutmuyoruz. 32A4B sayısının 15 ile bölümünden kalan 8'miş. Örneğin bir önceki soruda arkadaşlar 15 ile tam bölünüyordu. Biraz daha kolaydı. Bu kez ne yapmışız? Bir kalandan bahsediyoruz. 15 ile bölümünden kalan 8. Bakınız arkadaşlar, bir kere 15 ile bölümünden Kalan kaçtı? 8'di. O halde ben neyi inceleyeceğim? 3'ü ve 5'i. Burası önemli. Şimdi 15 ile bölümünden kalan 8 ise 3 ile bölümünden de kalan 8, 5 ile bölümünden de kalanın 8 olması gerekiyor. Ancak sevgili arkadaşlarım, ancak kalanın bölenden ne olması gerekiyordu? Küçük olması gerekiyordu. Soruyorum size, 3 ile bölümünden kalan 8 olabilir mi? Ya da 5 ile bölümünden kalan 8 olabilir mi? Burada kalan uyarlama yapmamız lazım. Arkadaşlar 8'i 3'e bir daha böldüğümde kalan kaç olur? 2. 8'i 5'e böldüğümde kalan kaç olur? 3. Gördüğünüz gibi yeni elde ettiğim kalanlar arkadaşlar 3 ile bölümünden kalan 2, 5 ile bölümünden kalan ne oldu? 3 oldu. Şimdi kalanlar bölenden büyük çıktığı zaman bu uyarlama işlemini yapmadan soruyu devam ettiremeyiz. Uyarlamayı yaptığımıza göre soruya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hangisiyle çözüme başlayacağım arkadaşlar? Son basamakları ilgilendiren kural burada 5 olduğu için 5 ile başlayacağım. Peki 5 ile bölümünden kalan 3 ise son basamağı ne olacak? Ya 3 olacak ya da 8 olacak. Son basamak ne olacak arkadaşlarım? Ya 3 olacak ya da 8 olacak. Ancak soruda ne demişti? Rakamları farklı. Bakınız 3 burada olduğu için 3'ü ne yapamıyorum arkadaşlarım? Kullanamıyorum. O halde birler basamağının ne olmasını bekliyoruz? 8. Sayıyı baştan yazıyorum. 32 A 4 8. Evet, 3'ü bitirdiğime göre 5'i bitirdiğime göre 3'e geldim arkadaşlar. 3'e bölümünden kalan ne olacak? 2 olacak. Neyle ilgileniyordum? 3 ile bölünme kuralında rakamları toplamıyla. O halde rakamları toplamı kaç olacak? 3, 2 daha 5, 4 daha 9, 8 daha 17 artı A eşittir 3K artı 2. Arkadaşlar bu tarz sorularda da A'ya 3 verirsen 5 verirsen bir sorunun ham haliyle uğraşmıyorsunuz. Tıpkı benim altta şu şekilde yazdığım gibi yazıyorsunuz. Çünkü beynimize aynı anda iki işlem yaptırmaya çalışmak bizi hataya sevk edebilir. O yüzden yazıyoruz ve şu 2'yi de arkadaşlarım karşıya atabiliyorum. Attığım zaman ne olacak? Eksi 2 olarak geçecek. Ve 15 artı A eşittir ne olacak? 3K olacak. O halde gördüğünüz gibi 15 artı A'nın ne olması lazım? 3'ün katı olması lazım. Önce dilerseniz A'nın tüm durumlarını yazalım. 0 verebilirim. 15 artı 0. 3 verebilirim. 15 artı 3 18. 6 verebilirim. 15 artı 6 21. Ve 9 verebilirim. 15 artı 9'da ne olacak arkadaşlarım? 24 olacak. Ancak neyi biliyorum? Rakamları farklı olacak. 3, 2, 4 ve 8'i ne yapamıyorum? Kullanamıyorum. 0 yok. 3 gördüğünüz gibi 3 burada bulunduğu için arkadaşlarım 3'ü çizdim. Kullanamıyorum. 6'yı kullanabilirim. 9'u kullanabilirim. Alabileceği değerler toplamını istiyor. 0 artı 6 artı 9'dan cevabımız ne olacak? 15 olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kalanı hem burada kullandım hem burada kullandım. Yani sadece burada kullanınca atıyorum 5'te kullandım 3'e kullanmama gerek yok diye bir şey asla yapmıyorsunuz. O çözümler hatalı arkadaşlar. Doğrusu bu. Bu kara deliği es geçmeyelim. O yüzden kalan her ikisini de birden kullanmanız gerekiyor. Peki aklınıza şöyle bir soru olabilir. Buradaki kalan atıyorum 2 olsaydı. 3 ile bölümden kalan 2, 5 ile bölümden kalan 2. O zaman hiçbir sorun yoktu arkadaşlarım. Çünkü 2 hem 3'ten hem de 5'ten küçük olduğu için bu uyarlama yapmanıza gerek kalmayacaktı. Atıyorum 3 ile bölümünden kalan 4, 5 ile bölümünden kalan da 4 olsaydı. Şimdi 5 ile bölümünden kalan 4 ise kalan yine bölümden küçüktü. Yine sorun yoktu. Ancak 3 ile bölümünden kalan 4 olsaydı bu kez o 4'ü uyarlayacaktınız. 4'ü 3'e bir daha böldüğünüzde kalan 1 olacaktı. Yani birinde uyarlama yapacaktınız, birinde yapmayacaktınız. Buradan varmamız gereken sonuç şu. Buradan varmamız gereken sonuç şu. Kalan ikisinde birden uyarlanması gerekebilir. İkisinde birden gerekmeyebilir. Sadece birinde de gerekebilir. Bunlara ne yapıyoruz? Özen gösteriyoruz. Evet. Geldim arkadaşlarım bugünkü son soruma. Daha çok ALES'e girecek arkadaşların ilgileneceği tarzda bir soru arkadaşlarım. 2618 sayısı ile 13.726 sayısını çarpmışız ve 18A 3, 6, 5, 3, 8 çarpımına eşit olmuş. Buna göre A kaçtır? Böyle bir soruyu çözmek için arkadaşlar ne yapıyoruz? Yanındaki çarpma işlemini yapıyoruz dermişim. Arkadaşlar ne yapacağız? Bir bölünme kuralı uygulamamız gerekiyor. Bu kuralda ne olması gerekiyor sizce? Özel bir kuralım vardı. O da 11 ile bölünme kuralıydı. Tüm basamakları ilgilendiren kural olduğu için. Bakınız. 26, 18 çarpı 13, 726 eşittir 18 A 36 538. Evet, işlemim bu. Bakıyorum şu sayı 11'e bölünür mü? Artı, eksi, artı, eksi. Artıların toplamı ne oluyor? 8 artı 6'dan 14. 1 ve 2 de negatifmiş. Eksi 3 yani 11. O halde arkadaşlarım şu sayı 11'in katı mı?
11'in katı mı? O halde bu sayı da 11'in katıdır derim. Aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Yani şuradaki sayının da 11'in katı olması gerekiyor mu gerekmiyor mu diye soru gelebilir. Asla gerekmez. Sadece bir tanesinin 11'in katı olması yeterlidir. Dilerseniz bakın arkadaşlar. Örneğin 11'in katı olan 11 sayısı ile 11'in katı olmayan 0 sayısını çarptığınızda yine 11'in katı olan ne elde ediyorsunuz? 110 sayısını elde ediyorsunuz. Bakınız bu 11'in katı, bu değil ve sonuç ne oluyor? 11'in katı bir sayı oluyor çarpımın sonunda. Yani en az bir tanesinin olması yeterli. O yüzden bununla hiç ne yapmadım? İlgilenmedim. Ya da bu sayı 11'in katı olsaydı, bu olmasaydı yine durum ne olmayacaktı? Değişmeyecekti. O halde şu sayının 11'in katı olması gerekiyorsa başlıyorum birler basamağından ve artıyla. Artı eksi, artı eksi, artı eksi, artı eksi. Evet sevgili arkadaşlarım. Önce artı olanları toplayacak olursam 8, 5, 13, 3 daha 16, 8 daha 24. Ve neyi çıkarıyorum? 1, A, 6 ve 3'ü çıkarıyorum. 3, 6, 9, 1 daha 10. Yani eksi 10, eksi A ne olması gerekiyor? 11'in katı. Bu da ne olacak? 14 eksi A eşittir 11'in katı. Sevgili arkadaşlarım, buradan da A'nın ne olmasını bekliyoruz? 3 olmasını bekliyoruz. Böylece 14 eksi 3 ne olacak? 11'in katı olan 11 sayısını elde edeceğiz. Yani sorumuzun doğru cevabı 3 olan B şıkkı olacak. Böylece bölünebilme konusunun da sonuna gelmiş olduk. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere.